Sizin de bahsettiğiniz gibi ben bugün e, Rotary Kulübü ile alakalı bir etkinlikteydim. Sizle birlikte gerçekleştiremediğim ziyarette. Karadeniz Ereğli Rotary Kulübü Elpek Dokuyan e, Kadınlar Kadın Kooperatifi'nin e, Elpek Dokuyan Eller düzeltiyorum, Kadın Kooperatifini ziyaret etti. Bu kapsamda e, e, biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda bir proje gerçekleştirmişti Rotary Kulübü. E, Gülümseyen Çocuklar Projesi ile e, Elpek bezinden üretilen lavanta kesesi, keselerinden elde edilen gelirle kız çocukların eğitimine bir bağış fonu yaratmaya çalıştı. Aslına bakarsanız çift taraflı çok güzel bir kazanım oldu. Çünkü hem e, üreten kadınlarımız bu anlamda ürettiklerinin karşılığını aldılar. Hem de e, Rotary Kulübü e, dönem başkanı Ahmet Fındık Başkanlığı'nda e, gerçekleştirdiği bu projeyle birlikte proje sorumlusu da Fulya Dinçer'di. E, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin bünyesindeki üç değerli kız öğrencinin bir yıllık bursunu karşıladı. E, bu bir buçuk aylık e, içeride gerçekleşen bir projeydi. Biz de bu kapsamda aslına bakarsanız e, aynı şekilde üreten kadınlarla alakalı e, Rotary Toplum Birliği adında bir e, kuruluş aslında onların bünyesinde gerçekleştirdik. Rotary Toplum Birliği, e, Rotaryen olmayan ya da Rotary Kulübü'ne direkt üye olmayan insanların kendi bölgelerinde bir, bir şeyler ürettikleri, bir yine topluma faydalı işler yaptıkları küçük gruplardan oluşuyor. E, bu anlamda biz e, Elpek Dokuyan Ellere iki yıl boyunca e, destek olacağız. E, proje faaliyetlerine de yardımcı olmaya çalışacağız. Bu anlamda da bir karşılıklı bir anlaşma yaptık ve onlara da Uluslararası Rotary'den gelen belgeyi takdim ettik. Bugün e, güzel şeyler oluyor. Çünkü yeni inşa
Kutluyorum ben Rotary Kulübü bölgemizin aktif derneklerinden bir tanesi. Gerçekten sosyal ve kültürel hayata dokunuyor. Benim ise en çok önemsediğim özellikle bu projede folklorik değerlere vurgu yapılması. Biliyorsunuz ben bir ekonomi gazetecisi olarak özellikle turizme ayrı bir önem veriyorum. Bu sanayi bölgesinde turizm yapılabileceğine inananlardanım ve bize birçok keşfedilmeyen e, ya da potansiyel olarak var ama onun kinetik enerjisine dönüştürülmeyen turizm değerlerimizden bir tanesi bu e, elpek bezi, e, kimi yerde çekmen bezi derler, elpek bezi. E, bunun bir hikayesi var. Nilgün Efes Hanım inşallah bir gün ya biz ona ziyarete gideriz ya o bize konuk olur bunu e, ya da bir canlı yayında belki alırsın. E, aynı zamanda e, bir sivil toplum kuruluşunun başkanlığını yapıyor ve elpek bezini en iyi bilen e, insanlardan bir tanesi. Çok kutluyorum. Folklorik değerlere, yöresel değerlerin hem e, tarihte kaybolmasına e, engel oluyorsunuz hem de bunların ekonomiye e, ve sosyokültürel hayata dönüşülmesine vesile oluyorsunuz. Geçtiğimiz yıl